Değerli izleyenler, bültenimize Madımak'ı anarak başlamıştık. Madımak'ta kaybettiklerimiz Pir Sultan Abdal'ı anmak için oradaydılar ve dilerseniz Madımak'ta kaybettiklerimizin anısına ölümsüz halk ozanımız Pir Sultan Abdal'a bir kulak vermek isteriz. Yürü bire yalan dünya, yalan dünya değil misin? Hasan'la Hüseyin'i alan dünya değil misin? Ali bindi düldül ata, can dayanmaz bu fırkata. Bozkurt'la kıyamete kalan dünya değil misin? Tanrı'nın arslanın alıp, düldülü dağlara salıp, yedi kere ıssız kalıp dolan dünya değil misin? Bak şu kaşa, bak şu göze, ciğer kebap oldu köze. Muhammed'i bir top beze saran dünya değil misin? Pir Sultanım ne yatarsın, kurmuş çarhını dönersin. Ne konarsın, ne göçersin, duran dünya değil misin? Evet, Pir Sultan Abdal'ın dizeleriydi bunlar değerli izleyenler. Madımak dediğimizde aklımıza Pir Sultan Abdal geliyor. Çünkü orada Pir Sultan Abdal şenliğine katılmak için.